Evet, şimdi öncelikle programımıza Actuator dependency'ni eklememiz gerekiyor. Burada Add Starter kısmına gelelim. Zaten en çok kullanılanlarda, dolayısıyla bakın yazdığınız an otomatik olarak burada çıkıyor. Ops kısmında Spring Boot Actuator, bakın burada ne olduğu hakkında sağlık bilgileri, metrikler veya session'lar ve benzerini çok kolay şekilde görebiliyoruz. Hemen OK tuşuna tıklayalım. Burada artık dependency eklenmiş olacak. Bu dependency eklendikten sonra doğrudan Maven'a tıklayalım ve Maven'ın verileri senkronize etmesini sağlayalım. Bakın burada zaten indirme işlemine başladı. Buna tıklamasanız da kendiliğinden başlayabiliyor fakat yine de tıklayın. Şimdi dependency olarak Spring Boot Starter Actuator dependency'ni kullanıyoruz. Hemen Application Property kısmına gelelim. Burada çeşitli ayarlar yapmamız gerekecek. Öncelikle Management şeklinde bakın yazmanız gerekiyor. Burada Management yazdık. En çok kullanılan bizim karşımıza çıkıyor. Burada metrik yazabilirsiniz. Bakın health yazabilirsiniz. Metrik yazabilirsiniz. Başka şeyler de yazabilirsiniz. Fakat biz şu an hepsini kullanmak istiyoruz. Bu bir test ortamı olduğu için Management, Endpoints, Web, ardından hepsine izin vermeniz gerekiyor. Öncelikle projeyi tekrardan çalıştırmak için tabi Docker'ımızı çalıştırmamız gerekiyor. Postgres'i başlatalım ki Optional Settings'te başlatmayalım. Bizim bilindiği gibi Docker Compose dosyamız vardı. Burada sadece dostlar, sadece Postgres'i çalıştıralım. Bu arada uygulamanın Application Property dosyasında şu an localhost yazıyor. Çünkü uygulamayı Docker'dan değil, şu an kendi bilgisayarımdan çalıştıracağım. Çünkü Docker'a tekrardan yüklemekle uğraşmak istemiyorum. Bakın Docker'da zaten var ama yeni dependency eklediğimiz için tekrardan yüklememiz gerekir. Dolayısıyla şu an sadece bakın bilgisayarın kendisine çalıştıracağım. Yani buradan başlatacağım. Herhangi bir Docker kodu yazmadan User Application'ı açalım. Ve buradan Run'a tıklayalım. Tabi doğrudan Shift F on veya yukarıdan da Start diyebilirsiniz. Şimdi projem çalışırken biz bu sırada doğrudan tarayıcıyı açalım. Bakalım, bakın bu özelliği yazdığıma dikkat edin. Doğrudan tarayıcıyı açıyoruz. Evet, localhost seksen seksen Actuator linkini açtık. Şu an bu siteye girdiğimizde ben de JSON'ın düzgün gözükmesi için bu arada eklenti var. Dolayısıyla sizde böyle gözükebilir. Bakın bu haline bakalım. Çok sayıda şeyin çıktığını görmektesiniz. Fakat bunlara bakmadan önce bu ayarı yapmadınız diyelim. Yani yorum satırını alalım. Şimdi tekrardan çalıştığımda bakalım aynı U R L'e erişim sağlayabileceğim mi? Buna da dikkat edin. Tabi proje kendine gelsin.
Evet, şu an görüldüğü gibi çok az sayıda şeye erişim sağlayabiliyorum. Sadece sağlık varsayılan olarak burada geliyor. Fakat bunun dışında çok sayıda şeye ihtiyacımız var. Ya tek tek ayarlarsınız metrik ve benzeri ya da sağlık dersiniz sadece, ki biz şu an zaten sadece sağlığı kullanıyoruz. Bakın, sağlık demeyince gelenlere de dikkat edin. Sağlık demeyince bile, hiçbir şey demezsek bile sağlık bilgileri burada geldi. Şimdi sadece health yazdık. Tekrardan yenileyelim. Bakın, yine aynı bilgilerin geldiğini görmektesiniz. Yani health varsayılan olarak açık halde geliyor. Burada health'e tıklayın. Şu an status up şeklinde, yani uygulamanın çalıştığını bizlere söylüyor. Bu da oldukça önemli. Uygulamanın çalıştığını söylüyor. Başka path'lerde tanımlayabiliriz ama şu an başka path'e ihtiyacımız yok. Bakın bu şekilde. Geliyoruz. Bunu şimdi yıldız yapalım. Tabii ki de management'ın çok sayıda özelliği var. Bakın bu sefer management diyelim, nokta diyelim. Bakın, Elasticsearch ayarlarından başka ayarlara kadar. Ama biz genellikle environment ayarını gösteririz kurslarımızda. Bakın, environment ayarı var burada. Bunları aktif hale getirebiliriz. Veya info ayarımız var. Onu da şöyle gösterelim. Bakın, info ayarlarımız var. Bunları kullanırız. Örneğin bunu true yapalım. Yani tek tek yazmanıza gerek yok. Arayacağınız şeyi yazın. Örneğin dostlar, sağlık detaylarını her zaman gösterelim mi şeklinde varsayılan olarak hayır'a ayarlanmış, biz always diyelim. Zaten buraya health yazdığınızda çok sayıda bilgiye erişirsiniz. Bakın, buradan istediğinizi kullanırsınız. Çoğu zaman bunlar genellikle DevOps ekibinin görevidir. Biz şu an sadece ilgili olan kısma bakalım. Örneğin Kubernetes'te dostlar, liveness ve readiness'ı aktif hale getiririz. Bakın, liveness yazalım. Bunu aktif hale getiririz. Yine readiness'ı da aktif hale getiririz. Onu da true yapalım. Tekrardan bakın, health yazın. Şu an health ile ilgili çeşitli endpointleri görmektesiniz. Örneğin bilgisayarınız hakkında bilgileri bile, işletim sistemi bilgilerini bile görebilirsiniz. Bakın burada görüldüğü gibi Operating System Enable, bunu da true yapalım. Böylelikle işletim sistemi ile ilgili bilgilere erişebilirsiniz. Yine Java ile ilgili bilgilere de erişebilirsiniz. Şöyle yapalım. Bunu da true yapalım. Şimdi Actuator Dependency tabi bizim mikroservis kursumuzda olan bir ünite. Fakat burada da göstermek zorundayız ki Docker konusunda mantıklı bir şekilde sağlık kontrolü yapalım. Şimdi proje tekrardan çalışsın. Burada Actuator adresinde bu sefer bakın yirmi bir linkin geldiğini görmektesiniz. Çeşitli bean'ler, catch yapısı, condition, environment değişkenler bakın burada bu şekilde. Örneğin varsayılan profili görüyoruz. Server port'a bakabilirsiniz. Çeşitli detaylar var. Bunlar şu an gizli, tam olarak açmadığımız için.
Yine bakın sağlık kısmına gelelim, biraz büyütelim. Sağlık kısmına gelelim. altı components görmektesiniz. Burada liveness, readiness bulunmakta. Liveness da şu an up, readiness da up. Yine ping'e bakabilirsiniz. Bilgisayarınızın hafızasına bakabilirsiniz. Ne kadar kullanılıyor, ne kadar yer kaldı. Burada bakın veri tabanı kısmı bulunmakta. Postgres is valid mi şeklinde şu an up olduğunu görmekteyiz. Yani çalışır durumda. Bu arada IntelliJ IDEA bence dünyanın en iyi derleyicisi. Çünkü baktığınızda her şey zaten burada mevcut. Örneğin health kısmına girelim. Bakın D B PostgreSQL şeklinde yazıyor. Disk Space, Liveness State, yine S L L gibi çok sayıda şey burada mevcut. Görüldüğü gibi burada Environment kısmında server portuna bakabilirsiniz. Yine System Environment kısmında çeşitli bilgileriniz bulunmakta. Yine System Property, buraları kendiniz keşfedebilirsiniz. Mapping kısmında Actuator uzantısı, kısacası uzantılar. Yine bakın sizin controller katmanında yazdığınız örneğin A P I, V bir user gibi kısımlar bulunmakta. Bean kısmında kullandığınız beanleri de görebilirsiniz. Oldukça kullanışlı. Fakat bakın siz Actuator dependency'ni bir şekilde sildiniz. Buradan diyelim sildiniz. Ardından projeyi durduralım. Bunların hepsini yorum satırına alalım. Bakın şu an dikkat edin, proje çalışmıyor. Projeyi tekrardan çalıştıralım. Burada bakalım bu sefer Health, Mapping, Environment gibi şeylere erişebilecek misiniz? Hani bunlar sanki IntelliJ IDEA'da var diye Actuator'a gerek yok gibi düşünebilirsiniz. Fakat işler o şekilde değil. Çünkü bakın üzerine gelin. Görüldüğü gibi Spring Boot Actuator'ı eklemeniz gerekiyor. Buradan doğrudan tıklayarak da indirebilirsiniz dostlar. Ardından uygulamayı tekrar başlat diyor. Restart diyelim. Başladıktan sonra başarıyla yine buradaki değerlere de erişebileceğiz. Fakat artık bizim yapmamız gereken dostlar Docker Compose dosyasından bahsetmek. Dolayısıyla ben daha öncesinde burada mevcut olan imajımı artık kullanmayacağım. Yeni oluşturduğum halini yüklemek istiyorum. Bakın daha öncesinde biz burada Dockerfile yazmıştık. Dockerfile. Dockerfile'da sağlık kontrolü şart değil. Buna lütfen dikkat edin. Ama benim projemi tekrardan şu an jar'a çevirmem gerekecek. Neden derseniz çünkü yeni dependency'ler ekledik. Yeni ayarlar yaptık. Dolayısıyla Maven clean install tire d skip test diyelim. Yani testleri geçsin. Bakın şu an testleri geçiyor. Daha öncesinde Docker Compose dosyamda user proje ismini verdiğim için şimdi aynı ismi vereceğim. Bu tamamlanırken biz terminali açalım ve buraya yazalım. Build nokta tire t, ardından bunu yapıştıralım. Maven bittikten sonra bunu çalıştıracağız dostlar. Şu an Maven'ın bitmesini bekliyoruz. Evet, Maven bitti. Şimdi Enter'a basalım. Ardından bunlar Docker'a yüklensin ve biz de bir sonraki dersimizden itibaren Docker Compose'da bunları nasıl kullanacağımıza bakalım. Hoşça kalın.